Kardeşlerimiz, bizi takip edenler jargonlarına yahut da terminolojilerine ortaya koyduğumuz, yani anlatımımızı kolaylaştırmak üzere formül haline getirdiğimiz bazı kavramları da yerleştirdiler. Bunlardan biri de İngoJudik. İngoJudik, artık İngoJudik deyince herkes biliyor. Bizim arkadaşlarımızın kendi periferilerinde de bu söylene söylene daha uzaklara da taşındı. Bir genel kavram haline de geldi. Onu da bazı yazılarda görüyoruz biz. Ya İngiliz, İbrani, İsrail ortaklığı, İngoJudik. Bu tamam. Şimdi bunun karşısında bir de AlmoJudik var. Arada bir telaffuz ettiğimiz bir kavram henüz yerleşmiş değil. Bugün Almojudik'ten de bahsedeceğiz. Dolayısıyla bir İngoJudik, Alman-İbrani ortaklığı olan AlmoJudik mücadelesinden ve bunların çıkış hikayelerinden söz edeceğiz size. Homo sapiens'in kralı diyelim biz, İngiliz, Tudor hanedanlığıyla birlikte bir Judikleşme dönemine girdi. Kısmi anlamda. İspanya üzerinden. Fakat o çok tutmadı. Judiklerin ortak olarak Osmanlı'yı tercih etmeleriyle birlikte Ingo-Judik'in ortaya çıkması daha sonraki bir zamana ertelendi. Ve biliyorsunuz defaatle söyledik, İngiltere'nin 1648'de Yahudilerle bir yakınlaşması var. Cromwell restorasyonuyla birlikte. Onun hemen arkasından da anlaşma sağlanmış. 1701'de başlamış ortaklık. İngoJudik kurulmuş. İngoJudik kurulurken İngoJudik ortaklığının Judik tarafı İsrail, Yahudi, Musevi tarafı İngiliz'e diyor ki, teklifi bu. Benim bazı ideallerim var ama dünyevi, ama uhrevi, ama teolojik, ama dünyaya dair. Bu ideallerimi gerçekleştirmekte bana yardımcı olur musun? Biliyorum sen olamazsın, sen küçücüksün. Britanya adasının küçük bir kavmisin. Üstelik tek bir kavimde Anglar, Saksonlar, bizim Anglo-Sakson dediğimiz iki ayrı kavramdır zaten. Tötonların iki ayrı klanı, Anglar, Saksonlar. Zaten İngiltere de Angiltere'dir temel itibariyle. Angların toprağı, terrası. Bunun gibi orada daha evvel Tötonlardan daha önce Avrupa'ya inmiş, bu konuda da kökenleri konusunda kuşku bulunan Keltler var, İskoçlar.
Bunun dışında Roma döneminden kalma Latin kalıntıları falan var. Karma karışık. 1701'in eşiğinde ben senin bu küçücük adandan bir imparatorluk çıkacağım. Dünyada olmamış bir şey. İmparatorluklar daha evvel de söyledik, kıtalardan çıkıyor biliyorsunuz. Adalardan imparatorluk çıksa Japonlar imparator olacak. Güneşin oğlu dedikleri krallarına imparator adını vermişler. Ancak imparatorlukları yok. Olma konusunda birkaç denemeleri var. 1901'de Rusya'ya, Kuril Adalarından Çin'e, Kore'ye vesaire saldırıları böyle bir huruç hareketiydi. Hatta 2. Dünya Savaşı'nda Almanlarla ortaklıkları da bir Cermen İmparatorluğu'nun karşısında onun ortağı bir Japon, Nippon İmparatorluğu kurmaktı. Olmadı, adadalar zira. Ancak İngiltere istisna. İlk defa adadan bir imparatorluk çıkarttı. Judik'in sayesinde. Judik dedi ki ben sana bir imparatorluk bahşedeceğim. O da yetmeyecek, ben sana bir medeniyet vereceğim. Medeniyet planı vereceğim. Ancak beni korumanı ve benim ideal, sınırsız ideallerimi bu sınırlı dünyada gerçekleştirmeme yardımcı olmanı istiyorum. Tamamsa el sıkışalım. Tamam dedik. İngoJudik böylece kuruldu. Onun için 1700'den beri her ne yaparsa yapsın o anlaşmadan ötürü İsrail'e, Yahudi'ye kimse bir şey söyleyemiyor o cihetten. İngiltere'den Anglo-Sakson uzantı olarak Amerika'da. Onlar İsrail'den o kadar, o ortaklıktan o kadar şey elde etmişler ki bir medeniyet, medeniyetin yüksek teknolojisi ve imparatorluk. Güneş batmayan, hala batmıyor. Commonwealth deseler de adına. İşte böyle bir ortaklıktır onlarınki. İşte bu ortaklık kurulduğunda 1700'den itibaren olayı seyreden diğer Homo sapiens biraderler, Töton biraderler, Anglo-Saksonların Avrupa ayağı, Cermenler, Almanlar, Almanlar ve Franklar. Onlar ne oluyor, ne bitiyor diye seyrediyorlar İngiltere'yi. İngiltere 100 yıl içerisinde imparatorluğunu kurunca aa filan. Burada bir şey var. Burada bir durum var. Bunun üzerine Fransızlar 1800'lü yıllarda emperyalist sahaya çıktılar. İlk vurdukları yer Mısır'dı. Napolyon. Hatırlayın, size daha evvel Derin Mısır konulu bir video çektim. Bir gidin bakın oraya. İngiltere'nin Judik'le ortaklığından ürettiği o devasa medeniyet ve imparatorluğun sırrını ele geçirmek üzere ilk harekete geçen 100 yıl sonra 1800'lü yılın başında Fransa oldu. Fransa birader. Ancak sırrı çözemedi o. Sırrı çözemedi eski sırlara istinaden. Neydi o eski sırlar? Anlattık işte size o videomuzda Derin Mısır filan konusunda. O eski sır Makedon kralı Filip'in oğlu Büyük İskender'in sırrıydı. Filozof Aristo'nun açtığı ufukla Mısır'a gitti. Mısır'da Büyük İskender oldu, Tanrı İskender oldu. Onun için Napolyon dedi ki, evet ben Homo sapiens'im, tanrısal muhatapım ve o muhataplığımı tescil ettirmem lazım. Tıpkı İskender gibi. İngojudik'in sırrını çözemedi, eski bir sıra bindi ve Mısır'a geldi Tanrı olmak üzere. Mısır'daki onun kısa dönemine bakmak lazım. Gelirken fahişelerinden matbaasına, şarkıcısından efendim alimine vesaire. Yani bir dolu gelmişti adam. Gemilerinde sadece asker yoktu. Matbaa bile vardı. Zaten orada kalan matbaa ile Osmanlı'nın ilk gazetesi Mısır'dan çıktı. İstanbul'dan değil, İstanbul'daki Tercümanı Ahval Mısır ceridesinden sonra yayınlandı. İlk modern orduyu da Mısırlar kurdular. Napolyon'dan arta kalan üniformalarla, Kavalalı'dan söz ediyoruz. Mısır Nizam-ı Cedid olarak. Ancak o eski sır İskender'e yaramamıştı ki Napolyon'a yarasın. İskender yine İran'ı geçti. Türkler o zaman Orta Asya'daydı. Orta Asya'da durduruldu. Ancak Mısır'ın hemen yanı başındaki Osmanlı, Mısır da Osmanlı'ya aitti. Osmanlı Akka'da durdurdu onu. Türkler artık Akka'ya gelmişti. Orada dur dediler. Yani İskender kadar bile gidemedi ve devam ediyoruz. O yıllarda İngojudik'in başarısını izleyen diğer Töton birader Almanlardı. Ada kardeşlerinin bu başarısının sırrını anlamaya çalıştılar. Ve 1828 yılında sırrı çözdüler. Zollverein planıyla. Çözülmüş sır üzerine başladılar çalışmaya. Gümrük Birliği falan diyoruz ya şimdi ta o zaman. O zaman paramparça 360 tane küçücük küçücük derebeyliklerden oluşan bir Almanya'dan söz ediyor. Yok Almanya ortada. İşte Zollverein'la çözdükleri sırrın ilk adımını attılar. Çözdükleri sır şuydu. Fransızların yanılgısına düşmediler. İngiliz'in başarısının arkasında Judik'le olan ortaklığı var. Ha, o halde Yahudiler iki kamp diyoruz ya, Sefaradlar, Eşkenaziler. İngiliz Eşkenazilerle, Kuzeyli Yahudilerle ortaklık kurmuştu. Daha sonra Güneyli Yahudiler, İspanyol Yahudileri Osmanlı'ya gitmiş, oradan da küstürülmüş, çekilmişlerdi o topraklara. Macaristan'a doğru ve İsviçre topraklarında, hakeza Fransa. İşte o zaman Alman uyandı ve o da bir Judik ortaklık temin etti kendi topraklarından. Diğer Yahudi grubuyla ortak oldu. Ve o ortaklık Almanları Zollverein'la birlikte birlik hareketine soktu.
Ve 40 sene sonra Gümrük Birliği'nden Alman İmparatorluğu doğdu. Bu da o Almojudik'in planı doğrultusunda. Yahudilerin temel meselesi bu iki kampın da düşman oluşu. Yani Yahudiler tek millet değil, iki millet. Bir Eşkenaziler, bir Sefaradiler. Bunların kavgası da teolojik. Ta Mısır'a kadar uzanıyor. Mısır'ın hemen çıkışında Sina'dan itibaren başlayan bir derin kavga bu. Bu hususu da biz Türkler ve Yahudiler serimizde anlattık. Numarası 4 ya da 5 olacak. O kavga Avrupa'da Yahudilerin iki ayrı Töton grubunu tercih ederek bir İngoJudik bir de AlmoJudik üretmelerine neden oldu. Ve şimdi o derin teolojik Yahudi Musevi kavgası şimdi İngiltere ve Almanya üzerinden İngoJudik Alman üzerinden başlamıştı. 1870'e gelince Almanlar Birliği kurmuşlar ve AlmoJudik de diyordu ki Almanlara, ben de size bir dünya imparatorluğu armağan edeceğim. Ve yeni bir medeniyet sıçraması. İşte o hırsla Almanlar ayaklarının altında dolaşan, kendilerinden 200 sene evvel emperyalist sahaya çıkmış İngilizleri ekarte etmek ve dünyanın yeni efendisi o. Zira mavi kanlıları onlardı Töton kavminin ve kendileri zaten üstün görüyorlardı. İngiltere'den ve diğer Töton biraderlerden, Franklardan ve diğerlerinden. Onun için Avrupa'daki bütün krallar Alman kökenlidir. İngiliz kralları Windsor'lar dahil. Saksoburglar da onların adı. 1913'te isim değiş, çok Almanca kaldıkları için, Almanca bir isim çağrıştırdıkları için Windsor İngilizce yaptılar. İspanya kralları da öyle. Hepsi Danimarka ve sayabildiğiniz. Ve Almanlar dedi ki işte şimdi ben sırrı çözdüm ve bir Judik de ben kuruyorum, AlmoJudik. Yok edeceğim İngojudik'i ve ben Homo sapiens'in de homosu sapiensi olarak, beyazın da beyaz olarak dünyaya doğrudan el koyacağım. Zira ben Tanrı kralım artık. Tanrı'nın Homo sapiens'e, beyaz ırka bahşettiği krallık hakkının yegane temsilcisi benim. İngiltere kralını da ben atıyorum. 28'de Yunanistan'ı kurduklarında krallık olarak Osmanlı'dan kopartıp kralını nereden getirdiler biliyor musunuz? Almanya'da. Birinci Otto, Prusya kralının oğlu. Yunanlılar bir kral çıkartamaz mıydı? Yok, çıkartamaz. Zira Tanrı kral soyu yok onlarda. Sapiens böyle buyurdu. 1870'te mücadele başlıyor. Mücadele 1914'te savaş halinde. Ancak İngoJudik Almojudik'i çökertiyor. Ancak AlmoJudik Yeniden içindeki o Judik'in itmesiyle doğruluyor. Bu sefer tamam diyor Judik. Hitler'i üretiyor kendi içerisinde. Ve Hitler'e İngojudik'te olmayan bir teknolojiyi veriyor. Ingo Judik'in teknolojisi buhar, arkasından petrol motorları. O noktada kalmışlar. Bu sefer Birinci Dünya Savaşı'nın arkasından Almo Judik'in o Judik kısmı diyor ki Almo'ya, şimdi bak ben sana başka bir teknoloji veriyorum. O Hitler'e verdiği teknolojinin adı nükleer. Ingo'da yok. Laboratuvarlarında çalışan kimler? Almo Judik'in Yahudi mühendisleri. Almo Judik'te bir çatlama yaşandı. Almo Judik'teki bu çatlamadan ötürü o Judik mühendisler kaçtılar, Anglo-Saksonlara sığındılar. Sırları da, Hitler'in sırlarını da beraber götürdüler. Bugün geldiğimiz noktada Amerika'nın ve Rusya'nın teknolojik seviyesinin kodları nerede biliyor musunuz? Hitler'de. Almojudik'teki çatlamanın müsebbibi Yahudilerin fırınlandığı o bir dizi olayın arkasından koptu. Temel itibariyle derin AlmoJudik bu planı kendisi yapmıştı. Ancak yufka Judikler anlayamadılar. Orada kırım Almojudik'in soykırımı o Yahudilerin kendisine ait takımına değildi. İngoJudik ortaklığa, İngoJudik ortaklığın Judiklerine karşıydı. Kuzeyli Musevilere karşı. Ancak Güneyli Musevilerin halk kesimi, alim, bilim, o derin yapının dışındakiler bunu anlayamadılar. Bunlar Yahudileri kırıyor diye propaganda da bu yönde geliştiği için birer birer kaçışarak Almanları terk ettiler. Ve Amerika'ya gittiler, atomu oraya sattılar. Arkasından da Almanlar ikinci kez yenildi. Ancak yaptığı yanlışı anlamıştı Almanya. Hemen arkasından ortaklarını yeniden çağırdı. Yanlış anladınız. Benim kırımım Güneyli Yahudilere, Musevilere değildi, Kuzeylilere. Yani İngilizle ortak olan kanadınızaydı. Yanlış anladınız. Ha, yanlış anladık. Onlar da yanlış anladıklarını anladılar savaşın hemen arkasından. Onun için yeniden bir Alman hurucu yaşandı. 10 sene içerisinde. 10 sene sonra o öyle bir hale geldi ki yanmış, yıkılmış memleketi imar edecek Almanların hepsi iş sahibi, işçi bulamadılar da bizden adam götürdüler. Zira o AlmoJudik yeniden kurulmuştu.
Bizim için yapılacak şey var, insanlık adına yapılacak şey var. İngo Judi'yi de parçalamak, Almo Judi'yi de parçalamak. Eğer bu iki ortaklık parçalanırsa bu iki gücün buramıza gelen mücadeleleri, insanlığın sırtında yaptıkları mücadeleleri sona erecektir. Zira onların içerisindeki Almo'nun ve Ingo'nun içerisindeki Judik kanını çekerseniz geride posa kalır. Zaten yorgunlar ve bitmek üzere nesilleri. Hatta Judikler de bu nesil bitişinin onların geleceğinin olmadığının farkına vardılar. Onun için bir video yaptık biz. Yahudiler ve Türkler video serisinden. Ve hükümetimizin İsrail'le olan anlaşmasını genel kanı olarak şuna bağlamadık. Orada gaz var efendim, bu gazı da İsrail satacak, denizden gönderirse pahalı. Efendim işte en kestirme yol ve ucuz yol Türkiye. İşte o yüzden Türkiye ile anlaştı demiyoruz biz. Diyen desin. Onlara da niye dediniz demiyoruz. Biz işin derinliğinin peşindeyiz. İşte o derinlik bu derinlik. Şimdi o Judikler Almo ve Ingo ile bir yere gidemeyeceklerini anladılar. Kafaları yavaş yavaş o noktada bütünleşiyor. İşte bu arada o videoda anlattık. Yeni ortak arayışları var. Karşılarına eski ortak çıktı. Bu ortaklık, bu eski ortağın İsrail'le, Yahudi ile, Musevi ile anlaşmasını gazla sınırlı tutmayın. Devletimize tavsiyemiz. Gaz meselesi değil efendim. Her şeyin doğrusunu alim olan Allah biliyor diye son sözümüzü söylüyor ve kapatıyoruz.